Evet, fişe taktık. Fişe taktığımızda her iki ışık birden yanıyor. Gördüğümüz gibi benimki Schafer kahve kaşığıyla birlikte.
Fincan kadar suyu ekliyoruz.
Yapacağımız fincan kadar kahve ekliyoruz.
Gördüğümüz gibi iyice karıştırdıktan sonra çıkarıyoruz. İki tane seçeneği var. Bizde köz ve normal. Biz genellikle köz yapıyoruz. beş saniye basılı tuttuktan sonra köz olarak algılıyor zaten. Kahvemizi köz olarak yapmaya devam ediyor. Çıkardıktan sonra ışıkları sönüyor zaten, olduğunu anlıyoruz. Çıkartıyoruz. Zaten kahvemiz hazır.